Ali bir gün sormuş, Ya Resulallah, Ayetel Kürsi'yi ne zaman okuyayım ki makbul olsun? Peygamberimizin cevabı çok ilginç. Ve İbn Arabi bu cevabın üzerine öyle bir formül geliştirmiş ki, bunu uygulayan herkesin hayatında mucizeler başlamış. Şimdi dur ve düşün. Sen de Ayetel Kürsi okuyorsun değil mi? Belki her gece yatmadan önce, belki namazlardan sonra. Ama bir türlü istediğin değişim olmuyor. Duaların karşılık bulmuyor gibi hissediyorsun. Sana bir sır vereyim. Sorun Ayetel Kürsi'de değil, sorun onu okuduğun zamanda. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye'de şöyle yazar. Her ayetin bir sultanı vardır. Ayetel Kürsi ise ayetlerin sultanıdır. Ve her sultanın tahta çıktığı bir vakti vardır. Peki bu vakit ne zaman? Önce Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye verdiği cevaba bakalım. Hadis kitaplarında geçen bu rivayet aslında çok derin bir sırrı barındırıyor. Ya Ali, Ayetel Kürsi'yi beş vakitte oku. Sabah güneş doğmadan önce, güneş tam tepedeyken, ikindi ile akşam arası, akşam namazından hemen sonra ve gece üçte bir geçtiğinde. İbn Arabi bu beş vakti incelemiş ve her birinin ayrı bir sırrı olduğunu keşfetmiş. Şimdi sana bu sırları tek tek açıklayacağım. Ama önce neden zamanın bu kadar önemli olduğunu anlatmalıyım. Rahman'ın arşı, der İbn Arabi, sürekli hareket halindedir. Ve Ayetel Kürsi arşın ayetidir. Ne demek bu? Şöyle düşün. Nasıl ki güneş gün içinde farklı konumlarda bulunuyor ve her konumda farklı bir etkisi oluyor, Ayetel Kürsi de farklı saatlerde farklı kapılar açıyor. Şimdi gelelim o beş altın saate ve her birinin mucizesine. Birinci altın saat. Fecirden önce, güneş doğmadan kırk beş dakika önce. İbn Arabi der ki, bu saatte okunan Ayetel Kürsi günün bütün kapılarını açar. Bu ne demek? Sabah güneş doğmadan önce karanlık aydınlığa dönüşmeye başlarken, senin hayatındaki karanlıklar da aydınlanmaya hazır. Bu saatte Ayetel Kürsi'yi üç kez oku ve her okuyuştan sonra şunu söyle. Ya Hayyu ya Kayyum, karanlığımı nurunla aydınlat. Bunu yapan bir kardeşimiz anlatmıştı. Altı aydır çözülmeyen davamda bu uygulamanın yedinci gününde lehime karar çıktı. İkinci, altın saat. Güneş tam tepedeyken, öğlen ezanından beş ila on dakika önce, İbn Arabi'nin kuvvet vakti dediği saat. Bu saatte der, arşın gölgesi yeryüzüne düşer ve Ayetel Kürsi okuyan da Rahman'ın kuvveti tecelli eder.
Nasıl uygulayacaksın? Güneş tam tepedeyken kıbleye dönüp ayakta Ayetel Kürsi'yi bir kez oku. Ama şöyle oku. Her Allah ismini söylediğinde biraz dur ve kalbinin atışını dinle. Bu saatte okunan Ayetel Kürsi özellikle şunlar için mucize oluyor. Güç gerektiren işler, düşmanlardan korunma, hastalıklarla mücadele. Üçüncü altın saat. İkindi ile akşam arası İbn Arabi buna rahmet saati diyor. Bu saatte melekler yer değiştirir ve Rahman'ın rahmeti en yoğun iner. Bu özel saatte Ayetel Kürsi'yi yedi kez oku. Her okuyuştan sonra ellerini aç ve şunu söyle. Arş-ı Azim'in Rabbinden rahmet istiyorum. Dikkat et, tam yedi kez. Ne eksik ne fazla. İbn Arabi bunun hikmetini şöyle açıklıyor. Yedi kat gök, yedi kez Ayetel Kürsi ile açılır. Dördüncü altın saat. Akşam ezanından hemen sonra bu saati İbn Arabi bereket vakti olarak adlandırıyor. Gündüz geceye dönerken bereket kapıları açılır. Bu anda okunan Ayetel Kürsi rızık ve bereket getirir. Akşam ezanını duyar duymaz, henüz namaza durmadan Ayetel Kürsi'yi üç kez oku. Ama her okuyuştan önce Bismillahirrahmanirrahim de. Sonra şunu ekle. Ya Allah, Arş-ı Azim'in hakkı için rızkımı genişlet, borcumu ödemeyi nasip et, evime bereket ver. Beşinci altın saat. Gece üçte bir geçtiğinde yaklaşık yirmi bir otuzdan yirmi iki otuza arası. Ve geldik en güçlü saate, İbn Arabi'nin sultan saati dediği vakte. Bu saatte der İbn Arabi, Ayetel Kürsi'yi okuyan sanki arşın altında okuyordur. Bu özel saatte şunu yap, abdest al, yoksa bile yenile, iki rekat namaz kıl, nafile olarak. Namazdan sonra secdeye kapan, secdede üç kez Ayetel Kürsi oku ve en önemlisi secdeden kalktıktan sonra beş dakika hiç konuşma. Sadece otur ve bekle. İbn Arabi der ki, bu bekleyiş aslında Rahman'ın cevabını dinleyiştir. Ama dikkat! İbn Arabi önemli bir uyarıda bulunuyor. Ayetel Kürsi'yi bu saatlerde okurken asla acele etme. Her harfini hissederek, anlamını düşünerek oku. Çünkü aceleyle okunan Ayetel Kürsi kapalı bir kapıya vurmak gibidir. Şimdi sana İbn Arabi'nin özel formülünü veriyorum. Bu formülü kırk gün uygula. kırk günlük Ayetel Kürsi programı. İlk on gün sadece sabah vaktinde oku. Üç kez. İkinci on gün sabah ve akşam oku. Üçüncü on gün sadece akşam vaktinde oku. Üç kez. On gün beş vaktin üçünde oku, kendin seç. Son on gün beş vaktin hepsinde oku. İbn Arabi der ki, kırk günün sonunda Ayetel Kürsi senin kalbinde yerleşir. Ve sen nereye gidersen git, arşın gölgesi seninle olur.
Bir kardeşimiz bu programı uyguladıktan sonra şöyle yazmıştı. yirminci günden itibaren hayatımda öyle değişimler oldu ki, yıllardır görüşmediğim birinden borç yardımı geldi. İşimde terfi aldım. En önemlisi, içimdeki huzursuzluk yerini derin bir huzura bıraktı. Son olarak İbn Arabi'nin çok özel bir tavsiyesi var. Ayetel Kürsi'yi okurken Huve kelimesine geldiğinde kalbine işaret et. Çünkü o senin kalbindedir. Ve eğer bu beş vakitte okumayı bir gün kaçırırsan ne olur? İbn Arabi güzel bir teselli veriyor. Kaçıranın kaza yapmasına gerek yok. Ertesi gün iki katı niyet etsin. Rahman merhametlidir, niyete bakar. Ama şunu unutma. Ayetel Kürsi'yi bu şekilde okumaya başladığında hayatında değişimler olmaya başlayacak. Bazen bu değişimler seni zorlayabilir. İbn Arabi bunu şöyle açıklıyor. Arş sallanmaya başlayınca altındaki her şey yerini bulur. Bu bazen sarsıntı gibi hissedilir. Ama sabret, çünkü her şey yerli yerine oturuyor. İşte sana son bir sır. Eğer çok acil bir durumun varsa, İbn Arabi'nin acil durum formülünü kullan. Abdest al, kıbleye dön ve Ayetel Kürsi'yi kırk bir kez oku. Tek seferde ara vermeden. Sonunda şunu söyle. Ya arş-ı azimin sahibi, senden başka melce yoktur. Sen yetersin bana. İbn Arabi der ki, bu kırk bir arşın kapısının anahtarıdır. Gerçek ihtiyaç anında kullan, kapı açılır. Şimdi git ve bu gece dene. Gece üçte bir geçtiğinde Ayetel Kürsi'yi secdede oku. Ve yarın sabah güneş doğmadan kalk, yeniden oku. Hayatının nasıl değiştiğini göreceksin. Çünkü sen artık rastgele okumuyorsun. Sen artık arşın saatlerinde, Rahman'ın zamanında okuyorsun. Ve unutma, İbn Arabi'nin dediği gibi, zamanında okunan Ayetel Kürsi, sıradan bir ayet değil, arşın anahtarıdır. O anahtar şimdi senin elinde. Kullanmaya hazır mısın?